Nevşehir Anadolu RTV olarak günlük vefat haberlerini yayınlıyoruz. Bugün Nevşehir'de 5 kişi hayatını kaybetti. Mazıköy halkından Samsun'da ikamet eden Hasan Acer vefat etmiştir. Cenazesi ikindi namazına mütakiben Samsun'da defnedilecektir. Ayvalı köyünden Esengül Aslan, Erol, Şenol ve Erkan Durmuş'un babaları Saadettin Durmuş 69 yaşında vefat etmiştir. Ayvalı köyünde defnedilecektir. Nevşehir esnaflarından Erol Temizöz'ün kaynı Mustafa Filizli Hakk'ın rahmetine kavuştu. Merhum Mustafa Filizli'nin cenazesi cuma namazına mütakiben Uzar Camii'nde kılınan namazın ardından toprağa verildi. Nevşehir Kozaklı ilçesi Kanlıcaköy halkından Mustafa Baran eşi Hatice Baran Hakk'ın rahmetine kavuştu. Merhume Hatice Baran'ın cenazesi kılınan namazın ardından toprağa verildi. Nevşehir Ürgüp ilçesi İltaşköy halkından Musaoğlu İsmet Ayata Hakk'ın rahmetine kavuştu. Merhum İsmet Ayata'nın cenazesi gün içerisinde kılınan namazın ardından toprağa verildi. Nevşehir Anadolu RTV olarak merhumelere ve merhumlara Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz.